CHP İl Başkanımız Ali Abbas basına olan şiddeti tepki göstermek amacıyla tüm basınla bir toplantı düzenledi. Kendisine bu toplantıdan dolayı teşekkür ediyorum. Son zamanlarda ilimizde basınımıza şiddet ayyuka çıkmış durumda. Bunu şiddetle kınıyoruz basın mensupları olarak. Çünkü basın mensupları ekmeğinin derdinde olan, işi gücü haber olan bir örgüttür. Bu yönden de ilimizdeki faaliyet gösteren basın mensuplarına destek çıkılmasını temenni ediyoruz. Yapılan her türlü şiddeti biz de şiddetle kınıyoruz.
Gazeteci arkadaşlarımıza teşekkür ediyorum. Sayın Başkan'ın da söylediği gibi gazeteci arkadaşlarımız maalesef çok zor koşullarda görev yapmakta. Aslında gazeteci kamu adına görev yapmakta, vatandaşlar adına görev yapmakta. Gazetecinin yazmadığı, televizyonların göstermediği hiçbir bilgi vatandaşımıza ulaşmayacak. Dolayısıyla da vatandaşın haber alma hakkı aslında engelleniyor. Dolayısıyla daha önce Yasin Bey'e ve Yavuz Bey'e, 2 gün önce Meryem Hanım'a yapılan girişimler aslında vatandaşa yapılmıştır. O yumruklar vatandaşa atılmıştır. O darp toplumumuza karşı işlenmiş bir suçtur. Biz Cumhuriyet Halk Partisi olarak basının yanındayız. Gazeteciler özgür olmak zorunda. Gazeteciler rahatça yazıp çizmek zorunda. Eğer gazetecilerin yazdığı, haber yaptığı bir şey itibarımızı zedeliyorsa o zaman yanlış yapmayı bırakacağız. Gazetecinin görevi yazmaktır. Kimsenin dert ortağı ya da suç ortağı olamaz gazeteci. Olduğu zaman zaten o sarı basın kartının bir anlamı kalmaz. Ben özellikle yerel düzeyde görevini yapmaya çalışan, bir yandan ekonomik zorluklar, bir yandan işte maddi zorluklar, siyasi baskı, mobbing, iktidarın hoşuna gitmeyen haber yaparsınız, tepki alırsınız, muhalefete kendinizi beğendiremezsiniz, bir haber yaparsınız, kurumları rahatsız edersiniz. Yani birileri rahatsız oluyorsa basın da görevini yapıyor demektir aslında. Eğer herkes sırça köşkünde rahatça oturuyorsa bu ülkede muhalefetin varlığı da sorgulanmalı, basının varlığı da sorgulanmalı, siyasi partilerin varlığı da sorgulanmalıdır. Ben o nedenle bu ülkede işte şu an hukukta reformlar falan konuşuluyor. Evet, demokrasi en vazgeçilmezimizdir her birimizin. Demokrasinin olmazsa olması özgür düşüncedir. Özgür düşünce deyince de aklımıza kalem oynatan, yazan, çizen basın ordumuz, gazeteci grubumuz gelmektedir. Yani Daha önce örneğin işte Yasin Bey ve Yavuz Bey bir trafik kazasını haber yaparken o kadar tahammülsüzlük bu noktaya gelmiş ki ya bir gizli bilgi değil, bir sır değil. Allah aşkına yani bir trafik kazasını haber yapan bir gazeteciye ya da gazetecilere saldırmak neyin nesidir? İşte uyuşturucuyla ilgili yapılan Meryem Hanım'ın başarılı bir haberi. Yani çocuklarımız zehirleniyor arkadaşlar. Hepimizin çocuğu, torunu zehirleniyor. Ama maalesef bunu haber yaptığı için de bir gazetecimize, üstelik bir hanımefendiye, yani bir hanımefendiye saldıracak kadar toplum genlerimiz bu kadar da bozulmuş maalesef. Bu şiddeti kınıyoruz. Konuyu Sayın Genel Başkanımıza ilettim. İlimizde son 3 haftada 3 gazeteci arkadaşımıza saldırı yapıldı ve bunun öncesi de var. Bu gidişle sonrasında da bu tip talihsizlikler yaşayacağız gibi duruyor. Bunun için ne yapmamız lazım? Ben öncelikle bu toplantıdan sonra bu hafta içinde ilimizde görev yapan tüm basın mensuplarını ziyaret edeceğim. Gazetecilerin sıkıntılarını dinleyip notlarımı alacağım. Daha sonra bunun kanunla koruma altına alınması lazım. Yani nasıl ki kolluk kuvvetlerimiz, polisimiz, askerimiz, doktorlarımız kamu adına görev yapıyorsa ve onlara meslek sırasında yapılan bir saldırı ağır yaptırımlara maruz kalıyorsa, gazeteci de bu ülkenin dördüncü kuvvetidir ve görevini kamu adına yaptığı için de görev başında onun bir dokunulmazlığı olmalıdır. Bu konuda gazeteci kökenli milletvekillerimizle temasta bulunacağım. Grup Başkan Vekilimiz Özgür Bey'e bu konuyu ileteceğim ve öncelikle bunun bir yasal altyapısının bir kanun teklifiyle güvence altına alınması gerekir. Daha sonra da yerel düzeyde tüm siyasi parti il başkanlarımız, iktidar il başkanımız Hüseyin Bey, Milliyetçi Hareket Partisi, İyi Parti, Saadet Partisi, adını sayamadım Deva Partisi, Gelecek Partisi, birçok parti bu konuda ortak bir hareket edebilir. Sayın Valimiz bu konuda umarım siyasi partileri bir araya toplayacak bir çalışma yapabilir. Ve bu konuda bugün Meryem Hanım'a yapılan yarın bir başkasına yapılmayacağını garantisi kimse demez. Bu konuda da güçlü bir kamuoyu oluşturulmasının gerektiğine inanıyoruz. Evet, gazetecinin yazdığı her zaman hoşumuza gitmez. Siyasette özellikle eleştiri çok kabul edilir bir şey olmaz. Siyasetçilerimiz maalesef dünyası dardır o anlamda. Ama görüşünü beğenirsiniz beğenmezsiniz, yazdığı hoşunuza gider gitmez. Gazetecilerin sesi kısılırsa toplumun sesi kısılır. Gazetecilere pranga vurulursa, kelepçe vurulursa toplum adım atamaz hale gelir. O nedenle biz Cumhuriyet Halk Partisi olarak bunu bir demokratik Demokrasi boyutundan, demokrasi açısından, fikir özgürlüğü açısından bakıyoruz, önemsiyoruz. Bizim için 2 gün önceki olay sıradan bir olay değil. Yani bir ufak geçmiş olsun dileğiyle kapatılacak bir konu değil. Olayın önemini biliyoruz ki bu yerel düzeyde oldu. Maalesef ulusal medyada, ulusal bazda tanınan gazeteciler de öldürüldü bu ülkede. Yani işte bir tepki, ne kamuoyu anlamında bir tepki oldu, ne bir cezai yaptırım uygulandı. Bu ülkeyi çok tehlikeli, kötü bir noktaya sürükler. Biz bu olayı çok önemsiyoruz. Önemsediğimizi de gerek kanun teklifiyle gerek oluşturacağımız kamuoyuyla lafta bırakmayacağız, uygulamaya dökeceğiz ve Cumhuriyet Halk Partisi'nin bu konuda yasal çıkartmak için gücü yetmez. Umarız iktidar da bizim gibi bakar, iktidar da bizim gibi düşünür ve yani her koşulda görev yapan, işte bir savaş oluyor. Bizler televizyon camından izlerken gazeteci o ortamda onu haberleştiriyor. İşte uyuşturucu haberini biz gazetede çıkarıp okuyacağız, televizyonda izleyeceğiz. Ama onun haber haline gelmesinin bir emek boyutu var. İşte Meryem Hanım orada Allah korusun muhatap olduğu gazetecilerin görevi gereği kitle, toplumun arsız, ipsiz, sapsız denileceğimiz kitle bir bıçak da çıkarıp sallayabilirdi. Bunun önünde hiçbir engel maalesef yok. O nedenle gazetecilerimizin her türlü güvenliğini sağlamak siyasetçinin namus borcudur bence. Bunu bugün bir muhalefet partisinin il başkanı olarak söylüyorum. İktidar partisinin il başkanı olduğumuz zaman da ya da bu görevde gene olduğum zaman partimin iktidarında aynı şekilde aynı düşüncemi ifade edeceğim. Bu konuda da beni denetleyin lütfen. İl başkanı seçilir seçilmez ilk yaptığım etkinlik siyasi görüş, hiçbir ayrım yapmadan hepiniz de oradaydınız. Aksaray'daki görev yapan tüm gazeteci camiasını davet ederek onlarla bir toplantı yapmak oldu. Basını çok önemsiyoruz. Cumhuriyet Halk Partisi'ne yönelik de yapılan eleştirileri başımızın tacı kabul ediyoruz. Çünkü ben zaman zaman birçok gazeteci arkadaşımıza telefonla sorarım da. Partinin gidişatını nasıl buluyorsunuz diye. Bu çok önemli. Ben bu odanın içinde bu odanın duvarının kirlendiğini göremem. Ama dışarıdan gelen bir göz bu odanın her bir metrekaresini benden çok daha iyi görebilir. Kibir abidesi olmayacağız. Her şeyi en iyi ben bilirim kibrine kapılmayacağız. Gazeteciler eleştirecek, bizler de kendimize yön vereceğiz. Yanlış yaptığımız noktalarda doğru yolu ancak böyle bulacağız diyorum. Bir kez daha saldırıya uğrayan 3 gazeteci kardeşime geçmiş olsun dileklerimi iletiyorum. Konunun takipçisi olacağımızın da Basın, kamuoyu tarafından da bilinmesini istiyorum. Bu nazik ziyaretiniz için de Sayın Başkanım şahsında tüm basın mensubu arkadaşlarıma teşekkür ediyorum.